Cesaret versin. Korkuyorum sana aşktan söz etmeye ben. Bir sevdiğin varsa ne olur söyle, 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 söyle. Gidelim bu diyardan, merak etme sen, merak etme sen. Toprak olur, taş olurum, yolunda yoldaş olurum. İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen. Her baharım azat olsa, kara barım alev olsa. Her baharım azat olsa, kara barım alev olsa. Gurbet bana mezar olsa, merak etme sen, merak etme sen.